Esin Akan Tarifleri YouTube kanalımdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bugün sizler için düğünlerde, bayramlarda ikram edilen fındıklı, kakaolu, o meşhur çikolata tadında muhteşem bir kurabiye tarifim olacak. Buyurun hiç vakit kaybetmeden bu güzel kurabiyenin hemen detaylarına geçiyorum. Derince bir yoğurma kabının içerisine 125 gram oda ısısında yumuşamış tereyağı, 1 adet yumurta sarısı, 1 su bardağı pudra şekeri, 3 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya ve 1 su bardağı parça fındığı ilave ediyorum ve malzemelerin tamamını şöyle bir karıştırıyorum. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Evet, tamamen pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra üzerine yavaş yavaş un ilave ederek hamurumu yoğurmaya devam edeceğim. Tarif için yine 200 mililitrelik bardak ile 1,5-2 su bardağına yakın un yeterli olacaktır. Lütfen dikkatli ve kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuz hazır. Artık şekil verme aşamasına geçiyorum. Tezgahın üzerine bir yağlı kağıt alıyorum. Üzerine hamurumu koyduktan sonra yağlı kağıdı ikiye kıvırıyorum ve bir merdane yardımıyla hamurumu inceltiyorum. Çok da ince yapmayalım. Videoda gördüğünüz kalınlık idealdir. Hazırlaması çok pratik, lezzeti muhteşem bir kurabiye tarifi arkadaşlar. Bolca yaparak derin dondurucunuza kaldırabilir. Çay saatlerinizde ailenize ve sevdiklerinize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Hamurun kenarlarındaki fazla parçaları kestikten sonra dikdörtgen olacak şekilde şekil veriyorum. Ve dikdörtgen olan hamurumu 3 parçaya böldüm. Böyle görmüş olduğunuz gibi bir parmak kalınlığında olacak şekilde uzun çubuklar halinde şekillendiriyorum. Ve hazırlamış olduğum çubukları dikkatli bir şekilde alarak yağlı kağıt serili fırın tepsisine aktarıyorum. Bu arada tarifte tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Fakat lezzeti açısından ben tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Kullanmış olduğum malzemelerin tamamını açıklamalar kısmına ekliyorum. Detaylı bir şekilde oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Evet, kurabiyelerim hazır. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 12-15 dakika arası kurabiyelerimi pişmeye göndereceğim.
Kurabiyelerim fırında pişerken ben de üzeri için kullanacağım çikolatayı hazırladım. Yaklaşık 100 gram sütlü çikolatayı benmari usulü erittim ve pişen kurabiyelerimin uç kısımlarını eritmiş olduğum çikolataya batırıyorum. Ve yağlı kağıt serili bir tepsiye aktarıyorum. Dilerseniz hiç çikolataya bandırmadan bu şekilde de servis edebilirsiniz veya tamamını çikolata ile kaplayabilirsiniz. Ben bu şekilde uç kısımlarını çikolataya batırmayı tercih ettim ve kalan çikolatayı yine bir sıkma poşeti yardımıyla çizgiler halinde şekillendiriyorum. Dilerseniz bu kurabiyede portakal kabuğu da kullanabilirsiniz. Eminim çok yakışacaktır. Yaklaşık 15-20 dakika buzdolabında beklettikten sonra çikolatalar donunca kurabiyeler servise hazırdır. Yemesi gerçekten çok keyifli, çok lezzetli bir kurabiye oldu arkadaşlar. Sizler de bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Dilerseniz çocuklarınızın beslenmesine de koyabilirsiniz. Eminim çok severek tüketeceklerdir. Videonun sonuna doğru yaklaşırken sizlere kurabiyenin kıvamını, dokusunu da göstereceğim arkadaşlar. Umarım buraya kadar izlemiş ve tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğenilerinizle kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Güzel tariflerde buluşabilmek dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın, hoşça kalın.